Merhaba arkadaşlar, Didim'in altın değerinde olan bölgesi Yeşiltepe'de dört artı bir ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu tam müstakil bir villa tanıtmaya geldik. Villamızın şu anda bahçe alanındayız. Villamızın bahçesi sadece yedi yüz metrekare. Görmüş olduğunuz gibi bahçe peyzaj alanımız falan çok geniş tutulmuş. Palmiye ağaçları, zeytin ağaçları falan mevcut. Yok yok. Bölgemiz zaten yaşama elverişli. Yaz kış oturuma uygun. Dört mevsimi aynı anda yaşayabilecek olduğunuz bir bölge. Havuzumuz falan gayet geniş, çok güzel. Muhteşem bir villa. Görmüş olduğunuz gibi şöyle villamızın dış cephesini gösterelim. Dış cephemiz komple gri beyaz tercih edilmiş. Elektrikli panjur sistemi falan mevcut. Bölgemizde cumartesi, pardon pazar günleri halk pazarı mevcut. Aynı zamanda e, merke-, e, zincir marketlerimiz falan bulunmakta arkadaşlar. Kafe, lokanta, bar gibi bütün ihtiyaç noktaları var arkadaşlar. Hemen şöyle havuzun yanından ön cephemize doğru ilerleyelim. Villamızın komple dış duvarları taş duvar tercih edilmiş. Üzerleri aplik aydınlatmalarımız mevcut. Gayet güzel. İsterseniz siz bunların üstüne, taş duvarın üstüne çim çit örüp mahremiyet açısından biraz daha yükseltebilirsiniz. Hem geçişi zorlaştırmış olursunuz hem de çok daha güzel bir görüntüye sahip olur. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi üç dört arabanın sığabileceği bir otopark alanındayız. Otopark alanımız açık otopark. Sürgülü kapımız tercih edilmiş. Buralarda ahşap kapı dekorları mevcut arkadaşlar. Sürgüyü sürüyorsunuz sol tarafa doğru açılıyor. Zaten çevremizde görmüş olduğunuz gibi yapılaşma mevcut. Villalarımız falan var arkadaşlar. Gayet güzel, ıssız, sessiz, sakin bir yer değil. Şehrin merkezinde ama şehrin gürültüsünden uzak bir noktadayız. Yaya kapımız da burası. Görmüş olduğunuz gibi çevremizde çam ağaçlarının dibinde falan yeşil, e, dekoratif apliklerimiz mevcut. Hemen şöyle çelik kapıdan içeriye girelim. Çok geniş bir villa. yedi yüz metrekare arsa içerisinde taban oturumumuz yüz beş metrekare. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş bir koridora sahip. Hemen burada kullanışlı bir yatak odası, ebeveyn banyolu, gayet güzel. Ön cepheye bakıyor. Aplik aydınlatmalarımız, spot aydınlatmalarımız mevcut. Zeminimiz altmışa yüz yirmi fayansla tercih edilmiş. Gayet güzel. Didim Yeşiltepe'de on numara bir villa. Hemen şöyle gelelim. Burada da ebeveyn banyomuza. Ebeveyn banyomuzda gayet geniş tutulmuş. Zengin duş başlığı, niş ve havalandırma camımız dikkat çekiyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi gayet geniş bir havalandırma camına sahip. Çok güzel olmuş. Detaylar gerçekten süper. Hemen buraya geldiğimizde de ortak kullanım bir lavabo alanı bırakılmış. Çamaşır makinesi içinde, termosifon içinde ayrıyetten yer düşünülmüş. Hemen klozetin yan tarafında. Bu kısımda ise zaten bütün mutfakta işini, işini yapan hanımefendilerimize özel gayet güzel ayrı mutfak alanı. Çok geniş, yaklaşık yirmi yirmi beş metrekare genişliğe sahip bir, e, mutfak alanı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi komple L şeklinde lake mutfak tercih edilmiş. Şöyle kapaklardan birkaç tanesini açalım. Görün. Gayet güzel. Bankomuz zaten görmüş olduğunuz gibi çimston tercih edilmiş. Burada, e, Fırın yerimiz falan ayrıyetten ayrılmış. Şu kapak heh, yeni açıldığı için biraz zorlanıyor. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar orada fırınımız, hemen mikrodalga fırın yeri, e, bulaşık makinesi, banko. Burada hemen şu şeyi, e, burada da bir tane camımız mevcut. Gene yan tarafa bakıyor. Gayet de güzel. Şuradan açalım. Orası açılmıyor. Buralarda komple elektrikli panjur sistemimiz mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda buradan da zaten havuz alanına ve arka taraftaki bahçe peyzaj alanına bakan bir sürgülü kapımız mevcut. Doğalgaz sistemli merkezi klima sistemine sahip. Çok güzel arkadaşlar. Hemen burada da salon alanı. Salon alanı kırk kırk beş metrekare kullanım alanına sahip. Çok geniş bir villa arkadaşlar. Yani bu bölgede bu büyüklükte çok nadir çıkıyor. Çünkü alt kata iki oda sığdırıyorlar. Burada bir oda sığdırdıklarından dolayı çok güzel olmuş. Üst katta üç odamız var. Onlar da gerçekten harika. Zeminimiz altmışa yüz yirmi fayanslarla döşenmiş. kırk kırk beş metrekare salon alanımız var. Led aydınlatmalarımız falan mevcut. Avizemiz de gerçekten güzel olmuş. Şaşalı bir avize. Aşağı sarkmamış ama orada da çok güzel durmuş. Görmüş olduğunuz gibi burası T V ünitesi için yer ayrılmış. Buralar zaten gördüğünüz gibi dekoratif amaçlı bırakılmış. Burası klima boşluğu arkadaşlar. Buraya klima gelecek. Burada tesisat geçtiği için burası sıvanacak tekrardan. Kapatılacak, boyanacak. Hiçbir şeyi olmayacak yani masrafsız bir villa. Merkezi ısıtma sistemine sahip. Aynı zamanda merkezi klima sistemine de sahip. Yani yaklaşık beş tane klima takıyorsunuz. Bir tane motordan kontrol edebiliyorsunuz. Burada gene ayrıyetten bir depolama alanı bırakılmış. Şu anda fazla eşyalarımız mevcut burada. Burada yer var ama ne için? Burada bir dolap var. Kapak açılmıyor. Şöyle açalım. Aynen buraya ufak bir yer bırakılmış. Evet, akıllı ev sistemini buraya koyacaklar. Büyük ihtimalle. Akıllı ev sistemine de sahip arkadaşlar. Burası depolama alanı. Çamaşır makinesi için falan gider yeri bırakılmış. Gayet de güzel olmuş. Merdivenlerimiz zaten görmüş olduğunuz gibi siyah mermer tercih edilmiş. Hemen şöyle yukarıya doğru ilerleyelim. Burada bir tane balkon alanımız var ama elektrikli panjuru açmadık. Bilginiz olsun. İki tane aydınlatma camı tam merdiven boşluğuna denk geliyor. Led aydınlatmalarımız çok güzel bir şekilde montelenmiş. Buraya da geldiğimizde de geniş ebeveyn yatak odası arkadaşlar. Yaklaşık olarak yirmi yirmi beş metrekare genişliğinde çok geniş bir ebeveyn odası. Ön cepheye bakıyor. Burada bir tane Fransız balkonumuz mevcut. Görmüş olduğunuz gibi bütün cam ve kapılarımızda elektrikli panjur sistemi mevcut arkadaşlar. Her şey açılıp kapanıyor. yedi yüz metrekare arsa içerisinde. Taban oturumumuz yüz beş metrekare, üst katlar yüz otuz beş metrekare arkadaşlar. Şöyle panjuru kapatalım, siz de görün.
Bütün her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Akıllı ev sistemine sahip sistemi taktırıp kullanabilirsiniz. Ufak bir masrafı var bu sebepten dolayı. Burada hemen T V ünitesi için yer ayrılmış. T V ünitesi buraya geliyor arkadaşlar. Yatağın başlık kısmı ve gardırop alanı buraya geliyor. Hemen üst katına da buraya da bir tane klima takılıyor. Hemen karşı odaya geçiş yapalım. Burası zaten çok büyük. En büyük odalardan bir tanesi. Salonun hemen üstüne yapılmış. Salondan daha büyük bir yatak odası. Ebeveyn banyolu gayet geniş. Salondan farkı yok. İsterseniz burayı salon yapın, isterseniz aşağıyı. Ama burası ebeveyn banyolu yatak odası. Televizyon ünitesi buraya geliyor arkadaşlar. Salonda olduğuyla aynı. Buraya gene klima tesisatımız bırakılmış. Buraya da dekoratif amaçlı aplik aydınlatmalar için yerlerimiz mevcut. İsterseniz klimaları çekebilirsiniz. Biraz uğraştırır ama buraya da hemen gene ebeveyn banyosu bırakılmış. Gömmenin işimiz falan mevcut. Zengin duş başlığı aydınlatmalarımız. Aynı zamanda bu evde, bu villada daha doğrusu havalandırma camımız gayet geniş. üç tane banyo V C var. Üçünde de aydınlatma, havalandırma camları bırakılmış arkadaşlar. Burada da kullanışlı bir balkon alanı. Geniş değil ama uzunlamasına çok güzel. Zaten burada da çok oturulacak bir yer yok. Genellikle yaz aylarında bahçede geçirirsiniz vaktinizi. Bu bölge zaten şöyle bir gösterelim bölgeyi. Görmüş olduğunuz gibi komple villalar bölgesi ve manzaralı bir konum. Yüksekte olduğumuz için manzaramız mevcut arkadaşlar. Şöyle hemen içeriye doğru girelim. Öbür odalarımızı tanıtalım. Yani bu bölgede gerçekten yaşamak ayrı bir güzel. Kapı çarptı. Görmüş olduğunuz gibi burası da ortak kullanım banyo ve alanı. Yaklaşık on on bir metrekare genişliğinde havalandırma camı falan gene burada da mevcut. Gayet geniş bölge zaten Yeşiltepe'de yedi yüz metrekare arsa içinde dört artı bir ayrı mutfaklı, ebeveyn banyolu, çift ebeveyn banyolu, havuzlu, otoparklı, kamelya alanı olan çok güzel bir villa arkadaşlar. Burada da hemen arka cepheye bakan bir havuz alanına bakan bir balkon. Gayet geniş. Burası biraz daha geniş tutulmuş. Çok da güzel. Yaklaşık olarak hemen hemen bir yetmiş bir seksen genişliği var. beş altı metrede uzunluğu var. Havuza ve bahçe peyzajına bakıyor. Hemen şu köşeye kamelya alanı kondurulacak arkadaşlar. Ama müteahhitimiz yapacak mı yapmayacak mı onu bilmiyoruz. İsterseniz sorabiliriz. Ee, zaten oraya da su tesisatı falan çekilmiş. İsterseniz lavabo falan koyabilirsiniz. Barbekü alanı falan yaratabilirsiniz orada kendiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yeşiltepe'de yedi yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaklı, çift ebeveyn banyolu, bir ortak kullanım V C alanı, bir tane de ortak kullanım banyo V C alanından oluşan çok güzel bir villa arkadaşlar.
Taban oturumumuz yüz beş metrekare, üst, üst katlar, birinci kat yani yüz otuz beş metrekare oturum alanına sahip. Bulunduğumuz bölgede kafeler, lokantalar, barlar, bu tür ihtiyaç noktaları mevcut. Aynı zamanda pazar günleri halk pazarımız kuruluyor. on tane on iki tane esnaf olsa da bütün ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek olduğumuz gene de zincir marketlerimiz mevcut. iki üç tane de bakkal var arkadaşlar. Cami, ondan sonra e, per, pazartesi ve perşembe günleri de halk otobüsü falan geliyor arkadaşlar. Ulaşım sorunu asla yok. Bodrum yoluna falan çok yakın. Zaten Didim'in içine on on bir dakikalık mesafede gayet güzel. Detaylı bilgi için beş yüz yedi dört yüz kırk beş yetmiş sekiz yetmiş yedi numaralı telefonumuzdan ulaşabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.